Kan Çiçekleri 12. bölümde neler olacak? Kan Çiçekleri dizisinde heyecan dolu bölümler tüm hızıyla devam ediyor. Dizide olaylar giderek karmaşıklaştı. Cevdet vurularak yoğun bakıma kaldırıldı. Dilan yüzüğü fırlatarak bu evliliğin bittiğini haykırdı. Baran ise tüm bu kaostan bir çıkış yolu arama derdinde. Peki gelecek bölümde bizleri neler bekliyor? Cevdet ölecek mi? Ağır yaralanan Cevdet hızlıca hastaneye kaldırılırken Dilan perişan olur. Bu kan davasının bir kurbanı da Cevdet mi olacak? Dilan üzüntü içinde abisinden gelen haberi beklerken ailesi de hastaneye gelir. Dilan için ikinci yıkım ise ailesinin ona yüz çevirmesi olacak. Yani Dilan Baran'dan ayrılsa bile artık gidebileceği hiçbir yer yok. Dilan'ın kararını belirleyecek şey Cevdet'in durumu olacak. Burada Cevdet'i ise yoğun bir savaş bekliyor. Defalarca kalbi duran Cevdet ölüm ve yaşam arasında gidip gelecek. Tahminimiz Cevdet'in bu savaşı kazanacağı yönünde. Kardeşi için bunca zorluğa giren bir abi bu kadar kolay pes etmeyecektir. Dilan'ın kararı. Tüm bu olanlar en başta Azade olmak üzere tüm kötüleri mutlu edecek. Özellikle Hasan çok ama çok mutlu. Ancak kötülerin mutluluğu yarıda kalacak. Cevdet'in hayata tutunması kan sevicilerinin heveslerini kursağında bırakacak. Dilan ise kaçmanın daha fazla kötülüğe sebep olduğunu artık açıkça görecek. Bu yüzden kaçmayı değil savaşmayı seçecek. Kısaca toparlarsak Dilan ve Baran'ın gelecek bölümlerde vereceği kararlar çok önemli. Hem ikilinin gelecekteki aşkları hem de ailelerinin huzuru için kaçmayı değil mücadele etmeyi seçmeleri gerekli. Nitekim çiftimiz bunu en iyi şekilde yapacak.